Şimdi arkadaşlar Çeşme'ye geldiğin zaman buraya gelmek zorundasın. Şu anda burası böyle. Buradaki bir büyüğümüz, abimiz kendine ev yapmış. <laughs> Ev yaptıktan sonra herkes çit çevirir ya. Kendisi balıktan
Bak geziyor bak.
bir çit yapmış. Bak. Ahtapot var. Görünüyor mu bilmiyorum.
Huzurları kaçmasın babaanneciğim.
Şunun içinde deniz atı var. Döndü arkasını ya, küstü.
Yok, yüzü dönük şu anda bu tarafta. Gel buraya, benim yerime gel.
Ha, gördüm. Ama
Uğur getirsin inşallah.
vallahi deniz atını görmemiştim.
Ama bu eğer erkeğiyse doğuruyor.
Doğuruyor, kendi kendine doğuruyor.
Hı hı. Bak balık koymuşlar yem olarak onlara.
Canım benim.
Ve yavru ahtapot da var. O yerdeki beyazsa yavru.
Şu yerde ölü o.
Ölmüş.
Ha.
Ne olmuş be?
Ya deniz atını çekmem lazım. Gördünüz mü arkadaşlar deniz atı? Bunlar balık. Böyle. Kayınvalidem.
Efendim.
Bakın bakayım. Mavi bak.
İnşallah deniz atı hayatımıza umut, uğur getirir, acıları götürür bizden.
Goldi sen ne diyorsun? <laughs> Ya vallahi beklemiyordum. Ahtapot da yoktu daha önceden. Mavi oradan çık kızım.
Deniz atı çok enteresan. Güvenlik alanından çıkmış.
Çık oradan kızım. Bak kameralar var.
Bak zincirlemişler, görüyor musun? Güvenlik alanı kurmuşlar ve haklarıdır yani.
Kameralar var. Görüyor musun? Bak bak yürüyor.
Evet.
Mürekkep balığı mı, ahtapot mu bu?
Mürekkep, ahtapot bu. Mürekkep balığı, ahtapot aynı kızım. Aynı bir şey atladı.
Ne oldu? Ha, suyu atladı. Bunlar da buradalar çünkü yem istiyorlar herhalde.
Hı.
Evet, doldular. Size buradan baştan başa göstereyim. Sonra resim çekeriz. Videomu bitireyim. Baksana doldular buraya geldik diye.
Allah.
Çeşme'ye geldiniz mi? Kesinlikle buraya gelmeniz lazım. Balıklı Köşk koymuş kendi ismini. Evet. Çok güzel ya. Çok güzel. Oo, bu balıklar daha da büyük ha. Her şey çok güzel. Manzara da bu. Ya burada yaşamak yeter yani insana. Gel Golden. Görüşürüz. Devam edeceğiz Çeşme'ye. Ben gitmeden önce şu ağacı da göstermek istiyorum sizlere.
Ağaçlara yaklaşma, koruma alanı. Bana da var. Bak, şurada görüyor musun?
Aa, bunlar hakiki muzlar işte. Ağaç böyle olur. Evet. Özel bir insan. Ya böyle insanların olması lazım zaten ya. Bir de oturma yerleri de yapmış. Oradan gelin oturun diye. Allah razı olsun senden ya.
Yılana da benziyor, kayaya da benziyor.
Ben bu balığı görmemiştim.
Göremezsin, kayaya taşa benziyor.
Aa, bakın arkadaşlar. Ben bu balığı direkt geçmiştim. Orada bir enteresan durum var. Burada bir enteresan. Bu arada yavru da yapmış.
Bu balık bir şey yapar mı insana?
Bilmiyorum. Ben ne bileyim abi. Ben köpek uzmanıyım. <laughs> Bana köpeklerle ilgili soru sor, cevap vereyim.
Kedi. Kedi ile köpek için.
Şu baba balık, baba yılan balığı ya da kaya balığı. Kaya değil anne bence, bu yılan balığıdır ya.
Yılan balığı daha ince olması lazım. Ama yılana benziyor derisi.
Bu dişisi. Ondan sonra şu da arkadaşlar arkada yavrusu var.
Deniz yılanı olabilir.
Bakın. Ben görmedim bunu ha, iyi gördünüz.
İki tane, üç tane var ya.
Bu baba balık. Baba balık, anne balık. Bu da yavru balık.
Ama buradakiler daha ya cinsi farklı ya daha iyi beslenilmiş. Bak kapıyı da al mutlaka.
Aa,
Hangi kapıyı?
Balıklı Köşk yazıyor.
karınca.
Ha, onu aldım.
Ya zevkine yapmış işte ya. Çok güzel ama burası.
Şu şeyi de al, duvar süslerini, altını, akvaryumun altını.
Ne var ya altında?
Boyalı bak, kaplumbağa, şey, ahtapot.
Ha, bunlar taşlar. Bu taşlardan ben Arkas'ta görmüştüm anne. Ama herkes yapar yani, yapmasını bilen. Mavi sen ne diyorsun?
Bir şey demiyorum.
Muhteşem bir şey. Bu ama derisi yılan gibi, yılan balığı bu.
Ama muhteşem gerçekten.
Ya yılan ama ince uzun olur.
Al al alarm.
Derisine bak Nilüfer, pullu deri.
7,5.
Yılan şeklinde derisi annenin, dişinin.
Ama buraya şeyler gelmezse insanlar, bunlar hayvancıklar ölür ha. Ama öyle de kötü bakmamak lazım ya. İlgilenmek lazım yani Eren. Gordi sen bu konuya ne düşünüyorsun?
Bakanı var herhalde, bak alt katta kapı açık.
Orada bir şey değil mi?
Yemleri, bakım olayı oradan yapılıyor olabilir. Bak orada çuvallar var. Yem veriliyor olabilir orada.
Ya kocam olsaydı burada ne biçim balık hastası. Bir türlü akvaryum tutturamadı. Ayar olurdu bir de. Bir de dalga geçerdim onunla.
Vallahi baban da hastası ama yemenin hastası.
<laughs>
Baban yeme tarafında.
Tavadaki balık mı diyor?
Evet.
<laughs>
Ama bayılırdı buna. Buna dokunulmazdı. Ay.
Yani kendine cennet yapmış ya. Balık seviyor. Bazı insanlar balık sever. Bazıları köpek sever. Kedi sever. Ama böyle yapmış. Gelin demiş bakın oturma yerleri yapmış. Nereye gidiyorsunuz? Ya bu ağaçlar böyle bir günde olmaz herhalde yani.
Oo, ağaçlar.
Ya ağaçlar bir günde olmaz. Bunlar yalnız hurma ağacı. Çok güzel hurmalar vardı. Biz eskiden hurma toplardık Silifke'deyken.
Gel.
Mesafesini göstereyim. Buradan böyle buraya yeni yer yapıyor herhalde. Kendisi mimarmış. Belediyeden emekli olmuş. Aldık haberini. Ama çok güzel yaptın sen ya. Mimarlığı okutturmuş denir buna. Burası da manzarası. Evet. Gelin gelin buraya. Güneşe bakalım. Güneş görmek ister misiniz? Havada bulut yok.
Evet. Görüşürüz. Bir de şurayı da göstereyim. Yel değirmenimiz. Her tarafta bunlardan koymuşlar. Hadi gelin bakalım.
Deniz çok güzel görünüyor. Salya da görünmüyor.
Evet. Ha?
Salya.
Salya yok, daha gelmedi buraya, uğramadı.
Aa, ben de çok iyi.
Evet. Gireceğiz. Bugün gireceğiz. Bugün denize gireceğiz.
Çok iyi.
Hadi görüşürüz.